Sayın Rektörümüze çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, şimdi ise konuşmalarını yapmak üzere BAU Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi Başkanı Doçent Doktor Sayın Cihat Yaycı'yı davet ediyoruz. Buyurun Cihat Bey.
Efendim öncelikle katılımınız için, buraya kadar zahmet buyurduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu hakikaten bu merkez Türkiye'de, sadece Türkiye'de değil, dünyada eksikliği duyulan bir alanda çalışma yapmayı hayallediğimiz bir merkez. Bunun için öncelikle benim çok eskiden beri tanıdığım Türk milletine, Türk eğitim dünyasına, Türk gençliğine büyük hizmetler veren, bu Türk nesillerin yetiştirmesine büyük hizmetler veren Enver Yücel Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onun davetine de minnettarım. Bu memlekete, millete hizmet aşkıyla biz bu işe soyunduk. Türk gençliğine, Türk milletine hizmet aşkıyla geldik buraya. Ve sağladığı imkanlardan dolayı Enver Bey'e ve desteklerinden dolayı bütün kapıları açan rektörümüz Profesör Doktor Şirin Karadeniz'e çok ama çok teşekkür ediyoruz. Bu yapılanma aslında çok hızlı ama çok kapsamlı oldu. Ben şunu söyleyeyim, belki de hayallerin, yani hayal ettiğimizin çok çok ötesinde normalde hızlı bir yapılanmaya gittik ama hakikaten çok güzel bir yapılanmaya gittik. Bahçeşehir Üniversitesi'nin şöyle bir özelliği var. Neden Bahçeşehir? Onu söyleyeyim. Şimdi başka türlü anlaşılmasın ama hakikaten Bahçeşehir Üniversitesi uluslararası nitelikteki bir üniversite. Birçok ülkede, birçok kıtada eğitim kurumları, kuruluşları, iştirakleri ve bir takım çok önemli faaliyetleri var. Şimdi bu faaliyetler ve kurum kuruluşlar aslında ciddi de bir zemin bu tür bir eksikliğin giderilmesinde. Sadece milli açıdan değil, uluslararası açıdan da tüm dünyaya, tüm küreye hizmet edebilecek bir merkez olacağız inşallah diye düşünüyorum. Şimdi bir kere bizim amacımız Şunu ifade etmek isterim ki bizim amacımız sadece denizcilik değil. Denizcilik ve bunun yanı sıra karasal ülkeler de dahil olmak üzere bütün uluslararası ilişkiler meseleleri, uluslararası politika meseleleri, bunlarla ilgili bütün bu gündemi takip etmek, özellikle Türkiye merkezli olarak milli tezlerimizi ortaya koymak, bu milli tezlerimizi dünyaya tanıtmak amaçlı. Bir takım üniversitelere baktığımız zaman dünyada doktrin üretiyorlar. Mesela bu Avrupa Birliği'nin Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi kullandığı Sevil haritası var. Sevil doktrini diye geçiyor. Şimdi Sevil Üniversitesi'nin hazırladığı. Yani birçok üniversite doktrinler hazırlıyor. İşte biz de böyle bir doktrin hazırlayan bir yapı, bir merkez olmaya çalışacağız. Bunun yanı sıra Denizcilik ve Küresel Stratejiler Okulu kuracağız. Denizcilik ve Küresel Stratejiler Okulu'nda hem özel sektörden hem devletten, devlet sektöründen ilgililere, bu konuyla görevlilere, bundan istikbal bekleyen gençlere hepsine eğitim vereceğiz. Seminerler vereceğiz. Bunlar günlük, haftalık, aylık sertifikalı programlar olacak. Bunlar için bir tedrici program hazırlığı içerisindeyiz. En baştan temel bilgilerden başlayarak sonuna kadar gidecek şekilde. Gündemdeki konular, Türkiye ve dünyanın gündemindeki diplomasi konuları, denizcilik başta olmak üzere o konulara eğileceğiz. Bu konularda tamamen objektif, tamamen tarafsız, iç siyasetin dışında, tamamen dış politika, dış siyasete endeksli şekilde bir takım araştırmalar, bir takım bültenler yayınlayacağız. Zaten şu anda hazırlık aşamasına dair gündemdeki konularla ilgili bültenler hazırladık, hazırlamaya devam edeceğiz inşallah. Bu amacımız şunlar: sektörün, sivil sektörün, özel sektörün, resmi sektörün ihtiyacı olan konularda araştırmalar yapmak. Araştırma projelerine katkıda bulunmak. Araştırma projelerinin tamamını yapmak. Bu konularla ilgili elimizden gelen çabayı, gayreti göstereceğiz.
Bu manada ben öncelikle bir denizci olarak da hem akademisyen hem denizci olarak aslında denizler konusunun bizim için ne kadar önemli olduğunu ama Türkiye'de verilen önemin maalesef eksik olduğunu düşünüyorum. Onun için çok kısa bir şöyle bir şey hazırladım. Umarım sıkmam. Şimdi denizler efendim doğalgaz, petrol, deniz ulaştırması, balıkçılık, turizm gibi birçok alanda Sayın Rektör Hocamızın da ifade ettiği gibi birçok alanın ilişkilendirildiği bir kaynak, bir medya aynı zamanda. Biz diyoruz ki deniz alaka menfaatleri diye bir tanımımız var. Orada diyoruz ki denizlerden elde edebileceği, bir ülkenin denizlerden elde edebileceği faydaların tümü. Biz bu faydaları elde edebiliyor muyuz? Bu faydaları elde edebilmek için neler yapmalıyız? Nasıl bir strateji izlemeliyiz? Ona ilgileneceğiz. Tarih boyunca hep denizler insanların refah açısından çok çok önemli olmuştur. Şimdi hocamın bahsettiği gibi pandemi sürecinden sonra her ne kadar teknelerin denize çıkamaması, balıkçıların balıkçılık yapamaması, deniz ticaretiyle uğraşanların gemilere gidememesi, ticaret metaların işte yüklenememesi vesaireden dolayı bir düşüklük olsa da bu pandemi sürecinden sonra denizlerin öneminin çok daha fazla artacağı kanaatindeyiz. Onun için denizler hem ulaştırma hem besin hem de enerji kaynakları açısından vazgeçilmez zenginlik kaynakları. Bu zenginlik kaynakları aynı zamanda mücadele zeminini de oluşturuyor. Bir mücadeleye neden oluyor. Şimdi işte bizim konumuzda hem bu kaynakların kullanımı, etkin kullanımı hem de bu mücadele zemininin analizi ne odaklanmak istiyoruz. Efendim, dünya nüfusunun %75'i kıyılarda yaşıyor biliyorsunuz. Dünya başkentlerinin %80'inden fazlası deniz kıyılarında. Ticaret ve askeri güç merkezlerinin de hemen hemen hepsi deniz kıyısında. 23 trilyon dolarlık katma değeri var denizlerin. Ne kadar da? 63 trilyonda dünyanın gayri safi milli hasılasının 23 trilyon doları denizlerle alakalı. Dolayısıyla biz denizlere çok önem vermek durumundayız. Hem ülke olarak hem insanlık olarak.
Deniz ulaştırmasının da ham petrolün %80, %70'i, diğer ihtiyaçların da %85'i denizler yoluyla taşınıyor. Şimdi %30'u da bu hacmin %30'u da Doğu Akdeniz Havzası'nda oluşuyor. Yani bizim bulunduğumuz havzada, Akdeniz Havzası'nda. Deniz ulaştırmasının dünyadaki sadece ulaştırma 400 milyar dolar. Sadece ulaştırma. Deniz taşımacılığı diğer taşımacılıklara göre yansıda görüyorsunuz. Hakikaten çok ucuz. Hakikaten tren yolu taşımacılığına göre 3,5 kat daha ucuz. Karayolu taşımacılığına göre 7 kat daha ucuz. Hava yolu taşımacılığına göre 21 kat daha ucuz. Şimdi bir de biliyorsunuz kutuplarda buzulların erimesi meselesi var. Buzullar eriyince o deniz alanları da kullanıma açılıyor. Hem ulaştırma açısından hem kaynakların çıkartılması açısından. Şimdi dolayısıyla denizlerin paylaşılma mücadelesi o bölgelerde çok artacak. O bölgeler hiç kimsenin olmayan bölgeler. Şimdi diyeceksiniz ki efendim kutuplardan bize ne? Hayır, kutuplar paylaşılıyor. Moğolistan bile kutuplarda. Moğolistan'ın denize kıyısı yok. Ama hakkı var, payı var. İşte biz nerelerde bulunmamız gerektiğini bu stratejik araştırma merkezimiz vasıtasıyla sağlamaya çalışacağız. Çok önemli bir şey. Ben hep bunu söylüyorum. Denizlerde şu anda petrolün %30'undan fazlası denizlerden çıkıyor. Doğalgazın %50'sinden fazlası denizlerden çıkıyor. Ve şu konuştuğumuz anda dahi bu oran denizlerin lehine artıyor. İşte kutup bölgelerinde de malum çıkacak. Ben şuradan geçeyim efendim burada. Balıkçılık. Sadece balıkçılıkla bile 500 milyon kişi ilgileniyor dünyada. Geçimini sağlıyor. Çok önemli rakam bunlar. Tarım ürünleri yetersiz. Denizlerden insanlar gıdalarını sağlamaya çalışıyorlar artık. İşte durum devletimiz açısından, ülkemiz açısından tahlil edildiğinde ise şu bilgiler var. Yük olarak gene %85'i, değer olarak da %50'si emtianın deniz yoluyla taşınıyor. Şimdi dünyadaki taşımacılığından aldığımız pay Doğu Akdeniz'de olarak %4,5 Akdeniz olarak bizim. Ve binde 3 civarında da deniz turizmi kruvaziyer sistem üzerinden işte ancak binde 3'lük bir pay alabiliyoruz. Şimdi bakın çok ilginç bir bilgi var. Onu söyleyeceğim.
Şimdi Avrupa Birliği'nin balık tüketim, kişi başına balık tüketimi 22 kilogram. Dünya ortalaması kişi başına 16 kilogram. Bizde ise üç tarafı denizlerle çevrili ülkede bizim balık tüketimimiz 8 kilogram. Yani dünya ortalamasının bile yarısındayız. Yani çok ciddi şekilde denizlerimizin zenginliğinin farkında değiliz. Kaynaklarımızın kullanımının farkında değiliz. Bakın, denize kıyısı olmayan İsviçre'de dahi 132 yelken kulübü var. Bizde ise iki dijitli rakamlara zor ulaşır. Efendim, bu bakın bir istatistik, şöyle bir istatistik çıkardım ben. Kıyıların uzunluklarına göre durumumuz nedir? Mesela Hollanda'nın kıyı uzunluğu 451 kilometre. Tekne başına düşen kişi sayısı 40. Bizim 8483 kilometre. Kişi başına, tekne başına düşen kişi sayısı 2000. Yani denizlere birazcık sırtımızı dönmüşüz. Bu istatistiklerde onu gösteriyor. Bu mesela bir tane daha bir örnek vereyim. Marina ve yat bağlama yeri adeti. İsveç'te 3218 kilometre uzunluğu var İsveç'in kıyı uzunluğu. 1000'den fazla marinası var. Bizimse onun yaklaşık 2,5 katı kıyı uzunluğumuz var. Fakat bizim marina sayımız 50 civarında. Akdeniz'de dolaşan yat sayısı 800 bin tane. Toplam bağlama kapasitesi 500 bin tane. 300 bin açık var. Bu 300 bin açık Türkiye tarafından doldurulabilir. İşte biz bunların üzerinde çalışacağız. Sektöre bunlar üzerinden bilgi vereceğiz. Diyeceğiz ki bu açıklar var. Bu açıklarda hakikaten ciddi de bir gelir kaynağı. Bu çalışmaları yapıp sektöre talep edildiği halde, talep edilmesi durumunda ya da bizim çalışmalarımızda bunları Türkiye'ye sunacağız. Deniz turizminin Türkiye'deki payı %20, %25 civarında. Amerika'daki %45. Ama gemi turizmini kullanan nüfus oranı Amerika'da %10, bizde binde 14.
Dünyada üç tarafı denizlerle çevrili o kadar stratejik bir pozisyondayız ki aslında tam bir deniz ülkesiyiz. Tam bir deniz ülkesiyiz. Ama gemilerimizin, deniz ticaret filomuz 15, 14, 16, 17. sıralarda yer alıyor maalesef. Bakın, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin ticaret filosu bizim 4 katımız. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin. Yunanistan'ın ticaret filosu bizim 8 katımız. 380 milyar dolarlık bu taşımacılıktan aldığımız pay dünyada %1. %1 alıyoruz. Şimdi bu gaz hidrat potansiyel alanları var etrafımızda malum. Şimdi gaz hidrat çok önemli bir enerji kaynağı. Konularımız arasında enerji de var çünkü bizim. Gaz hidrat şöyle bir enerji kaynağı. Bir birim gaz hidrat 64 birim doğalgaza eşit idi 2012 yılı itibariyle. Şimdiki hesaplamalarla 170 birime eşit geldiği söyleniyor. Yani gaz hidrat çıkardığınız zaman, bir birim gaz hidrat çıkardığınız zaman siz 170 birim doğal gaz çıkartmış gibi oluyorsunuz. Şimdi dolayısıyla etrafımızda bizim gaz hidrat yataklarıyla dolu. Etrafımızdaki bu gaz hidrat yatakları, bakın Doğu Akdeniz'de görüyorsunuz aşağıda o beyazla gösterilen yer. Bu şu demek. İşte mücadelenin nedeni demek. Mücadele bundan dolayı yapılıyor demek. Hak edilen payın çok azını alıyoruz. Bu bir gerçek. Yani bizim hak ettiğimiz payın çok azını alıyoruz. Şimdi Ali Haydar Alpagut diye bir deniz tarihçimiz var bizim. 1913 yılında şöyle diyor. Denizler tükenmez bir servet ve kuvvet menbaasıdır. Osmanlı milletinin tabiatı ise denizcilik olmayabilir. Ancak öyle bir memlekette oturmaktadır ki, memleket stratejik, politik, ekonomik durumu itibariyle denizlere hakim bir milletle var olmak ihtiyacındadır. Şu çok önemli, diyor ki Osmanlı Türkleri ya denizci olmaya veya eski vatanlarının kızgın çöllerinde çobanlık etmeye mecburdurlar. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk, devletimizin kurucusu, büyük önder, ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ise şöyle diyor, bize verdiği ödev bu. Denizciliği Türk'ün büyük ülküsü olarak düşünmeli ve onu az zamanda başarmalıyız. İşte bu ödeve hizmet edecek bir merkez olmaya çalışacağız. Yerine getirecek.
Bir takım işte bu enerji kaynakları, balıkçılık, gıda, işte çıkan işte turizm vesaire hepsi denizlerin paylaşım mücadelesine neden oluyor. Bu denizlerin paylaşım mücadelesini ülkeleri analiz etmek, Türkiye'nin durumunu analiz etmek, Türkiye'nin tezlerini ortaya koymak, Türkiye'nin tezlerini savunmak, duyurmak, bunlar bizim görevimiz. Biz bunları görev edindik. Bunlar görevimiz. Denizler açısından sadece baktığımızda. Hocam şimdi şöyle bir şeyimiz var. Bir çalışma yaptık aslında. Şimdi bu çalışmayı yayınlayacağız. Türkmenistan açısından mesela Hazar Denizi'ndeki politikası ne olmalıdır? Türkmenistan'ın, Azerbaycan, kıyı ülke. Bunlar önemli şeyler. Bu çalışmalar sadece Türkiye'ye değil, dünya ülkelerine de, bu konuda ihtiyaç duyan ülkelere de, devletlere de hizmet etmeyi, bunlar adına çalışma yapmayı, onların da haklarını, hukukunu belirlemeyi, onların da haklarını, hukukunu onlara göstererek savunmayı biz yine görev envanterimiz içerisinde yer veriyoruz. Kutuplar paylaşılacak. Kutuplarda mutlaka bizim mutlaka yer almamız lazım. Bu Svalbard Anlaşması var malum olduğu üzere. Svalbard gibi aslında birçok şey var. Biz bunları daha sonradan keşfettiğimiz hususlar. Biz bunların içerisinde yer almalıyız. Bu paylaşım mücadelesi gittikçe deniz yetki alanlarının paylaşım mücadelesi de artıyor. İşte biliyorsunuz önce karasularıyla başlıyor deniz alanlarının paylaşımı. Sonra yetmiyor. Balıkçılık bölgesi bitişik bölge kavramları giriyor. Yetmiyor. Kıta sahanlığı kavramı giriyor. Yetmiyor. Münhasır ekonomik bölge kavramı giriyor. Yani denizleri herkes paylaşmak istiyor. Denizler çünkü büyük bir ekonomi kaynağı. Konu şu. Türkiye bir deniz ülkesidir. Güvenlik ve refah da vazgeçilmez bir şekilde çevreli denizlerle iç içedir. Yani düşünebiliyor musunuz? Kuzeyi deniz, batısı deniz, güneyi deniz. Dünyadaki çok istisnai bir ülkeyiz biz. Çok istisnai. Sınırlarımızın %70'i deniz. Ama kendimizi sanki bir kara ülkesi gibi görme alışkanlığımız var gibi. Gerçi son dönemde bunların hepsini son 15-20 yıldır ciddi şekilde yırtıyoruz ve denizcileşiyor Türkiye. Çok önemli bir şey. Şimdi bakın size bir tane son yansı göstereceğim. Bir yansım daha var. Bu Spratly Adaları.
Spratly Adaları dediği şey, orada iki asker görüyorsunuz yansıda. Şimdi yansıdaki iki asker. Şimdi ben bunu seneler önce bulmuştum. Bunu çok ilgimi çekmişti. Orada da bir taş var. Sınır taşı. Bu askerler Çin askerleri. Çin'den 1300 mil ilerideler. Ve nöbet tutuyorlar. Nerede nöbet tutuyorlar? Yanlarında da bakın beyaz can yelek, kırmızı can yelekleri var. Adada nöbet tutuyorlar. Ne ile? Çizme ile. Orası bir ada. 1300 mil ötede nöbet tutuyorlar. Ve buna Spratly Adaları deniliyor. Bakın ada, denizin altında resifler var. Üzerine sadece yapay böyle zaman zaman işte denizin üstüne çıkıyor bazı kısımları. Üzerine böyle yapay platformlar kurmuşlar betondan. Şimdi bir de bakın. Biz de 40 dönümlük Kardağ kayalık diyoruz. Çizmesiyle durduğu yere Çinli, Vietnamlı ada diyor. Biz 40 dönümlük Kardağ kayalık diyoruz. Anlayış farkımız bu. İşte biz bunu gidermeye çalışacağız. Hocam, Enver Bey, Sayın Enver Yücel'e tekrar çok teşekkür ediyorum. Verdiği destek, bu zemini hazırlayıp daveti için müthiş minnettarız. Hem şahsım adına hem de Türk milletinin denizcileşmesi adına, Türk milletinin uluslararası ilişkilerde, uluslararası politikada tezlerini savunabileceği bir zemin oluşturması için atılan bu temel için, daveti için çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Hocama, Sayın Rektör Hocama, Şirin Karadeniz'e bu kadar kısa zamanda, bu kadar büyük işler yaptığı için, bize verdiği büyük destek için, mesaisini gece gündüz bize harcadığı için, hakikaten gece gündüz bize harcadı. Sağ olsun, var olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar şunu sadece görevimiz denizcilik değil, uluslararası ilişkiler, uluslararası politika, dış siyaset konusu, bu konuda açılımlar geliştirmek, incelemeler yapmak, eğitimler vermek hem resmi hem özel sektöre. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Biraz uzattım ama bunu vurgulamak zorundaydım. Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun.